Seco hoş geldin.
Hoş buldum. Sen hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Yıllar sonra yine aynı mekanda. Dedim ki Seco ile burayı bir deneyelim. Abi seninle K Y K'da cips kola yapardık. Şimdi burada yine bir yemek organizasyonu. Ne diyorsun?
Bence çok iyi. Ben de hiç gitmemiştim buraya. Bakalım.
Abi yıllar sonra şu dürümler, İsmail Toprak'a selam olsun ya. Burada az yemedik. Seco ilk fikirler potansiyelli mi?
Bence gayet güzel. Deneyeceğiz, bakacağız.
E hadi de.
Hadi bakalım.
Özlemiş miyim sanki?
Başarılı.
Şöyle içi. Zaten her şeyi yapıyorlar burada. İşte tavuk, Adana vesaire. Biz bunu aldık. Ben bunu yıllar önce deniyordum. İsmail'le denerdik burada biz bunu. Dedim Seco'ya da bir tadına bakalım. yüz elli liraymış bir tanesi kavurma dürümün. Nasıl abi ilk intiba?
Bence gayet iyi.
Götürür diyorsun değil mi?
Yani baharatları falan yerinde.
Mekan şöyle salaş. Yıllardır aynı. Biz iki bin on üçte falan gelirdik. O zaman beş liraydı, şimdi yüz elli lira olmuş. Fiyat performans başarılı mı Seco?
Fiyat performans bence gayet başarılı. Çünkü yüz elli liraya böyle bir yiyebileceğim fazla bir şey yok.
Doğru söylüyorsun. yüz elliye bugün ne yerdik? Tavuk döner falan yesek zaten bunun yanına yaklaşmaz.
Tombikler falanlar filan var bence.
Tabii. Aroması falan da iyi geldi sanki değil mi?
Gayet iyi. Lezzetli baharatı gayet iyi yerinde.
Senin saçını tutturamıyorum arada ama düzelteceğim.
Olsun, öyle bir şey olmaz.
<laughs> İçindeki sos, yani işin hilesi biraz da bu. Çünkü çok ekstra bir aroma verdiği için bizi ikna ediyor. Adam kendini kaybetti ya burada. <laughs> Son lokma. Seco'yla birer de Adana sipariş ettik.
Gider.
Sanki mutluyuz ya.
Bence mutluyuz.
Peki kaç tane yersin normalde yemek istesen? Yani oturdun şuraya aç geldin, kaç tane yersin?
Kavurma dürümden üç dört tane yerim ben.
üç dört tane kavurma dürüm yerim diyor.
Rahat yerim.
Arkadaşı şöyle bir görün. <laughs> Kendisi Adanalı bu arada. Adanalı olduğu için çok da zor değil herhalde onun için yemek. Ama aşina olmayanlar için iki falan ideal bence. Hani çok da küçük değil yani.
İki herkes rahat. İki herkes rahat.
Değil mi? Hani iki, hani bir doyurmaz, iki mutlu eder.
Bir buçuk.
Üç rafine bir zevktir. Üç biraz iddialı, iddialı. İşte o adam. <laughs> Ya Seco ile bizim en güzel hikayelerimizden biri de şu.
Yani benim için biz K Y K'da tanıştık. Başakşehir Kanuni Sultan Süleyman Erkek Öğrenci Yurdu'nda o gün bugündür beraber yiyoruz.
Yiyoruz.
İddialıyız.
Allah kabul etsin.
<laughs> Benim için ama çok da özel bir anı var. Ben İstanbul Maltepe'de askerlik yapıyordum. O adam bana dürümleden dürüm aldı geldi ziyaretime.
Güzel dürüm. O bayağı iyiydi.
Çok iyiydi ve dürümleyle benim ilk kez tanışmamdı. Reisin emeği var ya bu yeme işlerinde, yatırımları var.
Yiyoruz.
Kardeşim emeğine sağlık. Askeriyede böyle bir ziyaret çok keyifliydi ya.
İçecekleri unutmasam iyiydi ama.
<laughs> Askeriyede de içecek bulmak da zor. Şey yani rütbe yoksa hani. Ama emeğine sağlık.
Rica ederim.
Arada böyle yemelerimiz iyidir.
Rica ederim.
Yeni bölümlerde Seco olur ya. Büyük ihtimalle Seco'yla bir Kadıköy falan da yaparız gibi geliyor bana. Adanalar ve bir Adanalı. Abi senin bunu on üzerinden kaç vereceğim bizim için çok önemli. Bir Adanalı olarak.
O kadar da gurme değilim ama.
Burada bir Adana yiyorsun.
O kadar da gurme değilim ama yine de elimden geldiğince değerlendiriyorum.
E al bir ısırık hadi.
Hadi bekle bakalım.
Seni bekliyoruz ya videoda. Adam kağıdın düştüğünü şey ben montajda atacağım onu, ayarlayacağız. <laughs> Adanalı falan diye övdük seni. Hayda. Ama on üzerinden yok yok yorum için erken, finalde yaparsın.
Daha yeni ısırdı abi.
<laughs> Adana dürüm. Sercan diyor ki kavurma dürümde kavurmanın miktarı Adana'ya göre daha mı fazlaydı acaba? Sanki biraz haklı.
İçi daha bol sanki biraz.
Ya Adana'da genel olarak bizim ülkemizdeki işte et fiyatları vesaire böyle bir dürümün içinde kaybolma hali var ya. Var. Üzdü. Kayıtta mısın?
Kayıttayım.
Abi şu an emeğine sağlık be Seco. İşte bizimle videoya gelenler yemek yemiyor, çalışıyor. Kendi dürümünü göster. Adam dürümünü yiyemiyor şu an. Ben yiyeceğim ki ondan sonra o yesin. <laughs> Ah be.
Atlas! Gel arabaya geçelim. Tamam, baban alır gelir arkamızdan, gel.
Ne diyorsun Adana'ya?
Bence iyi. Ama
Hı, ama.
biraz daha miktarı fazla olabilirdi. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Çoğu restoranda yediğim şeylerden daha güzel.
Hmm.
Lezzet olarak yerinde.
Ortalamanın üstü diyorsun.
Evet.
on üzerinden.
Altı buçuk.
Ortalamanın üstü ve altı buçuk. Takipçiler şey diyor şu an dislike, dislike, dislike.
Miktar. <laughs> Mi- miktar önemli hocam.
<laughs> Miktar önemli. Yine dipte şöyle bir sos esintisi. Ya ben yedi buçuk veririm.
Diyorsun.
Tabii tabii on üzerinden yedi buçuk veririm. Ama tabii bugüne kadar hiçbir dürüm on üzerinden ona verdin mi diye sorsan bu çok zor bir soru. Şey çok güzeldi. Çok şaşırtmıştı beni. Gaziantep'e gittim. Ee, dürümcü Recep Usta. Nohut dürüm yedim. İşte Yılmaz Erdoğan falan da bahseder. Çok keyiflidir diye. Ben de ilk kez Gaziantep'te yerindeydim. Harikaydı. Bir de nohuttan öyle bir performans beklemiyorsun mesela.
Nohut dürüm severim.
Tabii tabii hani kavuruyor, baharatlıyor falan.
Severim.
Mesela o o zamanki şaşkınlığımla on üzerinden dokuz dokuz buçuk almıştı benden Gaziantep'te. Mesela benim için bu yedi buçuk, sen altı buçuk diyorsun. Hani
Seni bir yere götüreyim. Onda üçüncü bölüm ya da farklı bir bölüm olsun.
Orada bir ye, ondan sonra karar ver.
Eyvallah. Eyvallah. İki Adana dürüm, iki kavurma dürüm, iki tane de büyük ayran. Kavurmalar yüz elli, Adanalar iki yüzlerdi galiba. Total yedi yüz yetmiş yedi lira. Lezzet olarak evet hocam.
Kavurma şeyden daha ötedeydi adım benim için. Adana'dan daha ötedeydi. Adana da fena değildi ama kavurma gerçekten öndeydi.
Evet ya, kavurma daha iyi. Bir de kavurma her yerde bulunmuyor. Kavurma her yerde bulunmadığı için de çok fark ediyor aslında. Yani düşününce. Adana'yı mesela çok kolay kıyaslayabiliyoruz ama kavurmayı en son nerede yediğimi hatırlamıyorum. Evet Sejo. on üzerinden mekana genel performans puanın. Zor bir soru mu?
yedi derim. yedi derim yani. altı buçuk yedi.
Ben de ben de yedi buçuk sekiz gibi vereyim.
O civarda alırım.
yedi buçuk olsun benimki de. Fena değil. Kavurması iyi. Kavurmayı her yerde bulamadığımızı söylemiştik. Bu kıymetli, bu yüzden iyi ama Adana tartışılır.
Adana yenir mi?
Adana tartışılır.
Yenir ama
Bir de porsiyonun küçüklüğü tabii. Fiyat performans mesela ne diyorsun?
Adana için mi?
Genel ödediğimiz hesap yani iki kavurma dürüm, iki Adana dürüm, iki büyük ayran yedi yüz yetmiş yedi lira hesap ödedik.
Fiyat performans üzerinden sekiz veririm.
Fiyat performans üzerinden sekiz. Gaziosmanpaşa'da yani Gaziosmanpaşa'da fiyat performans üzerinden sekiz. İyi mi?
Gaziosmanpaşa olarak değil. Bütün İstanbul olarak düşünüyorum.
Hmm.
Gaziosmanpaşa'da fiyat performans yine o da sekiz buçuk dokuz yapar maksimum olarak.
sekiz buçuk dokuz.
Çünkü çoğu şey ucuz burada.
Ya ben çok daha efsane hatırlıyordum. Biz iki bin on üçte İsmail'le gelirdik buraya. İsmail Toprak'la selam olsun. Biz o zaman çok daha keyifli yiyormuşuz. Yani belki biz yeni bir şeyler keşfettik falan. Ya da burası biraz değişti. Eskisi kadar beni de hani
İlla ki değişmiş. Ekonominin farklarından dolayı illa ki değişmiş.
belki o da tabii fiyat da etkili olabilir bakış açımızı. Çok yüksek bir hesapta değil sanki ama piyasaya bakınca, değil mi?
Değil değil tabii ki.
Tavuk dönerler falan malum fiyatlarda olunca.
Zaten sekiz gayet iyi bence. Evet.
O zaman yeni bölümlerde